Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, buraya <coughs> bir buçuk iki sene önce köklü bir fidan, fidan bulmuştum. Ne olduğunu bilmiyordum. Rengine bakaraktan bu beyaz dut olabilir düşüncesiyle, düşün, düşüncesiyle diyemedim de dikmiştim. Bayağı güzel kök saldı fakat maalesef e, herhangi bir meyvesini görmedim. Dallandı, budaklandı, dallarını çok uzattı, kestik. Tekrar uzadı, tekrar kestik derken e, bunun yerinde daha önce bir tane kiraz ağacım vardı. Şuradan balkondan doğru kirazını toplayıp yiyorduk. Şimdi bunu yine tekrar söküyorum. Aynı yere bugün on beş Mart iki bin yirmi üç günlerden çarşamba. Sultanbeyli Çarşamba Pazarı'ndan almış olduğum kirazımı yine aynı önceki kuruyan kirazımın yerine dikeceğim. Bu ağacı söküyorum arkadaşlar. Bunu da böylece inşallah sizinle paylaşmış olacağım. Tabii ki videomuzun devamı gelecektir. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar görüşeceğiz demiştim. Nihayet buradaki ağacı söktüm. Ne olduğunu da bilmiyorum. Şimdi toprağı kazdım. Buraya Eûzü Besmele çekip buradaki kiraz fidanımı dikeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, aşı fidanımızın aşı tarafı kıbleye bakacak şekilde fidanımı yerleştirdim. Şimdi etrafını toprakla doldurup iyice çiğnedikten sonra can suyunu vereceğim. Gerekirse tekrar bir miktar daha üzerine toprak doldurup kenarlarını çukur haline getirip can suyunu o şekilde sulayıp bu işlemi böylece bitirmiş olacağım arkadaşlar. Hem bizlere hem de çevre komşularımıza, evlatlarımıza, torunlarımıza, gelin kızlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, devam ediyoruz. Şimdi aşı fidanımızın dik durması için ona dikkat ediyoruz ve toprakla döktüğümüz toprağı çiğniyoruz ayağımızla. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fidanımızın dik durması lazım. Yönünde kıbleye bakması lazım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi toprağı çiğnedik. Şimdi bir miktar daha toprak doldurup can suyunu vereceğim inşallah. Aşı fidanımızın aşı yeri burası arkadaşlar. Aşı yerinden Hemen hemen on beş, on beş santim mesafesine kadar toprağı doldurduk. Şimdi bu toprağın etrafına böyle bir çizgi yapacağım. O çizgiye de can suyunu vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi şu kısımlara böyle bir iki buçuk üç santim derinliğinde etraflıca yuvarlak olarak can suyu verme hargı oluşturdum. Ben bu işi ikindi namazımı kıldım. İkindi ile akşam arası diğer ağacı sökebilmek için bayağı bir uğraştım. Akşam ezanına kadar ancak sökebildim. Ve de şu anda akşam ezanı okundu. Ben hala bunun fidesini, fidanını daha doğrusu dikmekle meşgulüm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Can suyumu veriyorum. Ve bu şekilde de inşallah bırakacağım. Allah'a tevekkül ederek Allah'ımızın izniyle inşallah Rahman bize güzel güzel meyvesini versin diyorum. Hem bizler faydalanalım hem komşularımız faydalansın. İnşallah. Burada bir de yağmur suyundan kalma suyumuz var. O sudan da koyalım. Biraz kirli gözüküyor ama olsun. Bu suyumuz da yağmur suyu olduğu için daha da faydalı olacağını düşünmekteyim. Evet, şöyle bunu da döktükten sonra işimizi paydos ediyoruz arkadaşlar. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıblemize göre dediğim gibi ne yaptık? Açılı bölümdeki fidanımızı tam kıbleye gelecek şekilde diktik. Can suyumuzu verdik. Bir videomuzun daha böylece sonuna geldik. İyi seyirler diliyorum. Hayırlı akşamlar. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet.